Herkese merhaba. Bugün gecikmeli de olsa Ekim ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğiz. Ekim ayında toplam 5 tane kitap okudum. Ekim ayı benim için okuduğum kitaplar açısından güzel bir ay oldu. Yani genel olarak okuduğum kitapları sevdiğim bir ay oldu. Yavaş yavaş okuma tempomu da hızlandırmaya çalışıyorum. Yani fırsat buldukça farklı alanlarda daha geniş bir okuma skalasıyla bir şeyler okumaya çalışıyorum. Ekim ayı da öyle bir ay oldu açıkçası. Evet, daha fazla uzatmadan hemen kitaplara geçiyorum. Ekim ayının ilk kitabı. Bunu Eylül'de başladım fakat Ekim'e sarktı. Gerçekten çok böyle bekleye bekleye okudum. Çok fazla not alarak okudum ve benim açımdan çok faydalı bir kitap oldu. Alice Miller'ın Yetenekli Çocuğun Dramı. Bu genel olarak aslında çocuk psikolojisi üzerine bir kitap ama aynı zamanda okuyan kişinin kendi çocukluğuna dair de bir şeyler bulabileceği ve aynı zamanda da anne babaların okumasının da çok faydalı olacağını düşündüğüm bir kitap. Çocukların nelere nasıl tepki verdiği ve bunu ileriki hayatında onu nasıl etkilediğine dair çok çok etkileyici tespitleri var. Alice Miller zaten konunun uzmanı bir psikoterapist. Ben o yüzden diğer kitaplarına mutlaka bakmak istiyorum. Genel olarak kitabın içeriğinden biraz bahsedecek olursak aslında kitap 3 kısma ayrılmış. İlk kısım yetenekli çocuğun dramı ve nasıl psikoterapist olduk. İkinci kısım bunalım ve büyüklük tutkusu, inkarın iki farklı şekli. Ve üçüncü kısım aşağılanmanın kısır döngüsü. Bu son kısımda işte çocuğun küçük görülmesi, daha birey olarak kabul edilmemesi ve bunun çocukta yarattığı çeşitli şeyleri çok güzel bir şekilde işliyor. Dediğim gibi hem biraz kendimize dönmek için, yani çocukluğumuzdaki durumları şu an bizi nasıl etkilediğini keşfetmek, yani kendimizi daha iyi tanımak için, hem de anne baba olmak isteyen insanlara, ya daha doğrusu aslında herkesin çok okuduğunda fayda alacağı kitaplardan biri. Hem de şöyle çok da hacimli bir kitap değil. O yüzden bunu rahatlıkla herkese tavsiye ediyorum. Bence iyi bir okuma olmuş olacaktır. Diğer kitaba geliyorum. Sinan Sünün'ün Fazlalıkları. Benim Sinan Sünün'le şöyle bir geçmişim var. İlk olarak Kırlangıç dönemini okuyup çok çok sevmiştim. Ondan sonra öykü kitabını okudum. Kara Hindiba'ydı yanlış hatırlamıyorsam ismi. Ve öykü kitabını çok beğenmemiştim. Ve o öykü kitabından sonra açıkçası biraz radarımdan çıkmıştım. Sonra yeni kitabını görünce yazın kitapçıda almak istedim. Yani okuyayım, bunu da okumak istedim. Açıkçası böyle biraz Kırlangıç döneminde yaşadığım tada benzer öyle bir tat alma umuduyla aldığım bir kitap oldu. Fakat Çok da öyle olmadı. Bu kitap roman ve öykü arasında bir geçiş türü diyebileceğimiz bir kitap. Yani belli bölümler şöyle Yılmaz Özdil yazısı gibi bölümleri var kitapta ve ben artık böyle çok fazla deneysel mi diyebiliriz, ne diyebiliriz bilmiyorum ama yani kitabı okurken gerçekten zevk almadım ve bitirdiğimde de böyle iyi bir his bırakmadı bana. Ay, iyi ki okudum, iyi ki almışım diyeceğim bir kitap olmadı. Çok sevemedim bu kitabı ama hani siz de benim gibi bunu okuyup sevmediyseniz Sinan Sülün'den uzaklaşmayın. Kırlangıç dönemini bir okuyabilirsiniz. Benim o zaman için çok sevdiğim bir roman olmuştu. Ama maalesef bu kitap bana göre değilmiş. Evet, geçelim diğer kitabımıza. Diğer kitap Koç Üniversitesi Yayınları'nın bir kitabı. Türkiye'de Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları. Bunun şöyle bir hacimli büyük bir kitap. Bu kitabın içerisinde Türkiye'de yapılmış toplumsal cinsiyetle ilgili birçok akademisyenin birçok farklı konudaki çalışmaları var. Şimdi size biraz örnek vereceğim. İşte mesela Fatma Gül Berktay'ın Felsefenin Kadına Bakışı, Zeynep Direk'in Simone de Beauvoir, Abjeksiyon ve Eros Etiği, Hülya Şimga'nın İkinci Dalga Fransız Feminizme Kısa Bir Bakış, Serpil Çakır'ın Osmanlı Kadın Hareketi, sonra Türkiye'de 1980 sonrası feminist hareket, kadınların mekansal davranışlarının siyasal niteliği, Türkiye'de fuhuş sektöründe çalışan göçmen kadınların çalışma koşulları üzerine bir alan araştırması. Yani bir sürü farklı akademisyenin kendi özelleştikleri konuda kısa kısa kendi özelleştikleri konulara dair makalelerini bulunduruyor. Açıkçası hani böyle yeni toplumsal cinsiyetle ilgili okumalar yapıyorsanız size ağır gelecek bir kitap olabilir. Çünkü gerçekten akademik bir dille yazılmış bir kitap. Bir zemin istiyor. Yani kesinlikle hani öncesine dair bilgi isteyen kitaplardan biri. Ama hani ben giriş kitaplarını okudum, orta seviye kitapları okuyorum. Hani biraz daha Türkiye'de neler yapılıyormuş bunlarla ilgili bir şeyler okuyayım diyorsanız iyi bir okuma olacaktır. Kitabın şöyle bir güzelliği var. İçinde farklı konulara dair çok fazla bilgi bulabiliyorsunuz. Hem hukuki açıdan hem sosyal açıdan hem kazandığınız haklar ya da işte ülke üzerinde herhangi bir davada neler dikkate alınıyor, neler alınmıyor. Bununla ilgili güzel bilgiler var. Bir yandan da aslında içinde makaleleri olan çoğu akademisyenin konuyla ilgili kitapları da var. Sonra ilginizi çeken herhangi birine bakmak isterseniz bunun için de güzel bir olanak olmuş oluyor. Ama böyle alayım okuyayım tarzı bir kitap değil. Her makale kendi içinde ağır. Onun üstüne de zaten arda arda okunduğunda gerçekten yorabilecek ve bir yerden sonra dikkatinizin tamamen veremeyeceğiniz bir kitap olacak. O yüzden böyle ara ara araştırarak okunması gereken kitaplardan biri. Ben gayet severek okudum. Alanda okumak isteyen ya da üniversitede bu konuda çalışanlar varsa onları rahatlıkla öneriyorum.
Diğer türlü dediğim gibi birazcık bir birikim isteyen bir kitap. Evet, diğer kitabımız İthaki Modern serisinden Boris Vian'ın Mezarlığınıza Tüküreceğim. Şimdi ben Boris Vian'ı genel olarak severim. Yani şöyle, ben Boris Vian'ı gerçekten severim ve özellikle Günlerin Köpüğü'nü çok çok sevdim. Bu kitapla ilgili çeşitli böyle karışık yorumlar vardı. Goodreads'te bayağı 1 puan veren insan var. İşte çok iğrençti, niye böyle bir kitap yazmış gibisinden. Bu kitap gerçekten böyle açık uçlu bir kitap ve çok fazla hissiyat barındırabileceğiniz bir kitap. Bir yandan gerçekten fazla erotik ve fazla amacını aşan bir kitap olarak görebilirsiniz. Bir yandan da Boris Vian'ın anlattığı konuyu gerçekten etkileyici bir şekilde anlattığını da görebilirsiniz. Yani bu tamamen aslında kişisel okuma zevkiyle alakalı bir durum. Boris Vian bu kitabı kendi adıyla basmıyor. Vernon Sullivan diye bir takma ad kullanıp basıyor. Ve bu beyaz zenci intikam hikayesi olarak geçiyor bu kitap. Bir beyaz zencinin insanlardan intikam aldığını, kendi hayatta yaşadığı, ailesine yaşatılan ırkçılıkla ilgili bir intikam öyküsü olarak kurgulanmış bir kitap. Aynı zamanda şöyle de bir durum var kitapla ilgili. Bu kitabın yayın haklarını veriyor Boris Vian ve bir film çekiliyor. Ve bu filmin galasında Boris Vian filmi hiç beğenmiyor ve aslında anlatmak istenilen şeyin filmde hiçbir şekilde yer verilmediğini fark ediyor ve gala esnasında kalp krizi geçirerek vefat ediyor filmi izlerken. Böyle de ilginç bir bilgi var bu kitapla ilgili. Benim kendi görüşlerime gelecek olursak benim için asla bir günlerin köpüğü falan değil. Anlatmak istediği şeyi anlıyorum. Anlatım tarzını da yani beni böyle çok aşırı rahatsız etmedi. Hani insanlar okuyamıyorum, çok iğrenç, işte nasıl katlandınız buna, o işte şu sayfada bıraktım, bu sayfada bıraktım tarzı çok fazla yorum yapılmış ama ben de öyle bir duygu yaratmadı açıkçası. Ben de öyle bir duygu yaratan şu an kadar tek bir kitap oldu. O da de Sade'ın Yatak Odasındaki Felsefeydi. Gerçekten onu zorlanarak okumuştum. Ama onu da okumuştum. Yani belki o yüzden çok böyle öncelikle öyle yorumlar gördüğüm için bir şey oluşmuş olabilir. Aa tamam, hani bu kadar sakatlanabilirim tarzında belki bir duygum oluşmuş olabilir. Ama beni çok zorlayan bir kitap değil dediğim gibi. Çok sevdim mi? Çok da sevmedim açıkçası. Hani Boris Vian'ın tüm bu sanatçı kimliği düşünüldüğünde yanında zayıf kalan yapıtlarından biri bence. Ama işte siz de benim gibi böyle çok şey yorumlar gördüyseniz çok da böyle korkulacak, çok da böyle rahatsız edici bir kitap olduğunu düşünmüyorum. O yüzden okumayanlar varsa bir şans verebilirler kitaba. Evet, ayın son kitabı ve kesinlikle bu ayın favori kitabı. Maalesef elimde yok. Annemler geldi buraya. İşte bir hafta falan bizde kaldılar. Annemler giderken de o kitabı verdim. Çünkü annem de ilk kitabı okumuştu. Kapak Kızı'nın. İkinci kitabı da böyle hemen bunu hemen okumalısın diye anneme verdim. O yüzden kitap elimde yok şu an. Şuraya bir yere ekliyorum kitabı.
Şöyle, Yeşil Peri Gecesi benim gerçekten çok çok sevdiğim bir kitap oldu. Belki de Ayfer Tunç Külliyatı'nda en sevdiğim kitap oldu diyebilirim. Kapak Kızı'nda bahsedilen Şebnem'in hikayesini okumuş olduk aslında. Zaten kanala en son koyduğum vlogda da bayağı bahsetmiştim. O sırada okuyordum kitabı. Bence Şebnem gerçekten çok ilgi çekici bir karakter ve okuması da çok keyifli bir karakter. Bir yandan yaşadıkları çok fazla, işte çocukluğunu okumak ayrı bir dram ve böyle okurken gerçekten çok etkileyici bir hikaye çıkıyor ortada da. Bir yandan günümüzdeki halini okumak, insanın hayatına değen o insanları, işte Osman'ı, işte eski sevgilisini, herkese okumak ayrı bir zevk veriyor. Bir yandan da sanki böyle bir bina yapar gibi hikayeyi okudukça böyle bir inşa ediyorsunuz tüm hikayeyi en baştan. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ben Kapak Kızı'ndan sonra açıkçası böyle seri için biraz böyle karışık duygular içerisindeydim. Kapak Kızı'nı böyle çok aşırı sevmemiştim. Ama Yeşil Peri Gecesi beni farklı bir noktaya götürdü. Şimdi Osman için iyice heyecanlıyım. Çünkü Yeşil Peri Gecesi'nin içinde de Osman'ı görüyoruz ve Osman da bence çok ilgi çekici bir karakter aslında. O yüzden onu da bir an önce okumak istiyorum. Bir de kitabın içerisinde bir Şile bölümü vardı. Birkaç yerde geçiyor, işte Şile'ye gidiyorlar kitabın içerisinde. Kitabı bitirdikten bir gün sonra işte biz Ikea'ya gitmiştik Kubilay'la ve Ikea'dan çıkıp eve gideceğiz. Aslında böyle işte 15-20 dakikaya Ümraniye'den işte Kozyatağı'na iniyoruz oraya. Ama çok trafik gözüküyordu. Biz de dedik ki acaba işte buradan Şile'ye mi gitsek? Ve Şile'ye gittik o gün. Böyle akşam vakti gibi oldu gitmemiz. Ve kitabı bitirdikten sonra oraya gitmek o kadar garip hissettirdi ki bana. Yani yol boyunca sanki böyle arka koltukta Şebnem oturuyormuş ve böyle o kitabın karakterleriyle bir yolculuk yapıyormuş gibi hissettim. O da böyle ayrı bir deneyim oldu benim için. Çok çok güzel oldu. İyi denk gelmiş oldu yani. Okumayanlarınız varsa gerçekten tavsiye, yani yürekten tavsiye ettiğim kitaplardan biri Yeşil Peri Gecesi. Kapak Kızı'nı çok sevmezseniz seriye bırakmayın, yani devam edin mutlaka. Bakalım Osman'ı bu kadar sever miyim bilmiyorum. Ama şu an için benim serinin favori kitaplarından biri benim için Yeşil Peri Gecesi. Hatta dediğim gibi Ayfer Tunç külliyatı için de aynı şeyi söyleyebilirim. Evet, benim Ekim ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Umarım Kasım ayında daha çok ve daha güzel kitaplarla karşınızda olurum. Şu an Sevgi Soysal'ın Yenişehir'de Bir Öğle Vaktini okuyorum. Ama gerçekten çok çok güzel gidiyor. Yani çok beğenerek okuyorum. Bakalım Kasım nasıl geçecek.
Siz neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Benimle paylaşmak istediğiniz ne varsa lütfen aşağı yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve geçen bir kere söylemiştim kanala izleyen ve abone olmayan kişiler çok fazlaymış diye. Ondan sonra hem YouTube'dan olsun hem Instagram'dan olsun gerçekten çok kişi yazmaya başladı. Aa evet izliyormuşum ama abone değilmişim diye. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Herkese iyi okumalar.